This is the future. Evolution. This is the future. Evolution. This is the future. Human error. Evolution. This is the future.
Arkadaşlar merhabalar. Bir basket videosuyla daha karşınızdayım. Bu kış sezonunu arkadaşlar bitirdikten sonra normalde 47 liraysa 19 liraya düşüyor. 18.99'a. Onu aldım. Gördüğünüz gibi hepsi açıldı. 18.99'a aldım arkadaşlar. En azından size göstereyim dedim bunu. Şimdi hepsini toparlayacağız teker teker. Bütün paketlerden bakalım neler çıkacak. Normalde canlı yayın açacaktım. Fakat biraz fazla video atmışım. Bildirim gitmedi kimseye. O yüzden kapattım canlı yayını. Evet, bu smaç. Bacakla smaç toplayalım. Bakalım kutudan ne çıkacak.
Beard, Lee, Dagger, Daniel, Big Man, Anderson. Yani az çok fazla bir şey vermiyor ama hep şey veriyor. İyi karakterlerinkini veriyor. Evet, savaşçı forması topladık. Savaşçı ayakkabısı. Bunu da toplayalım. Size teker teker burada neler çıkıyor kış sezonunda hepsini göstereceğim arkadaşlar. Nadir paket. Daha şimdilik sadece bir tane yükselen var. Şu karakter. Güç. Bu aralar en sevdiğim sandık bu sandık <laughs> arkadaşlar. Çünkü güçler çok pahalı olduğu için bu sandık iyi oluyor. Hem kontrat falan geliyor hem değişik özel güçler geliyor böyle. Yavaş yavaş birikiyor. Kardan adam imajısı var. Bunun emojileri sevmedim ben açıkçası. Saçma. Kardan adam emojisi nedir arkadaş? Normal emoji atarım daha iyi. Ne yaptığı belli olmuyor zaten. Hani dislike yapıyor da bir taraftan gülüyor, bir taraftan dislike yapıyor. Saçma sapan bir şey. Evet, sezon sandığı. Bunu arkadaş ya. Bunlar da yükselmedi. 50 tane elmasımızı alalım. Güzel. Soylu forma. Devam. Toplayalım bakalım nadir sandığı. Şimdi acaba ben bitirdim diye mi bu 18.99'a düştü yoksa normalde de düştü mü onu bilmiyorum. Birazdan da onu diğer hesabımdan girip şey yapacağım yani. Ya şunu etkinleştirmeyeydin ya. Başı başına gitti iki kat taraftan <laughs> takviyesi. Neyse. Sağlık olsun. Evet bakalım. Yükselecek bir şey var mı? Hala yükselmedi hiçbir şey. Buradan 50 elmasımızı alalım. Mesela bu daha iyi bir emoji. Madalyon forma. Bunu da alalım. Nadir sandığımızı da açalım. Birazdan destansı gelecek galiba. İnşallah destan sandıkta kapanmaz. Evet, bir tane daha yükselen karakter geldi. Ayakkabı, soylu ayakkabı. Haydi bakalım. İnsan şuraya bir Jordan Morgan bir şey koyar ya. Bu arada arkadaşlar oyundaki en sevmediğim yan ne biliyor musunuz? Bu şey yapmışlar. Gelen kaçıyor falan. Ya kafayı yiyeceğim ya. Gören kaçıyor anasını satayım ya. 5 tane 6 tane peş peşe maç kaçıyor insanlar. Tekrardan ara, tekrardan gelsin. Saçma sapan. Seninle eşit olsa bile adam senden kaçıyor. Bana çok saçma geldi ya. Sadece karakteri çok güçlü olan adam kalıyor. Evet, seni yenebilecek adam kalıyor yani. O ondan kaçsın, o ondan kaçsın. Saçma sapan bir sisteme dönmüş bu. Black Panther geldi. Bunu yükseltmesi biraz zor. Güç sandığı açalım.
Aa, burada şeyimiz kalmış. Toplamamışız bunu, unutmuşuz. Ağlama emojisi kardan adam. Evet, sezon sandığı. Bakalım. Şunlardan bir tanesi yükselir mi acaba ya? Kaç kaldı bilmiyorum da. İnşallah bir tane yükselir. Şuradan 100 elmas. Güzel. Şuradan güzel bir smaç mı? Zafer hareketiymiş. Şuradan bir nadir sandığımızı da alalım. Bayağı bir şey çıktı ya. Tıkla tıkla. Bir şey söyleyeyim mi? Aslında nadir paket şu sezon sandığından daha iyi ya. Daha çok şey çıkıyor. Yani şuraya bakarsanız. Güç sandığı severiz. 100 elmas da buradan geldi. 370 elmas da buradan. Heh, destansı geldi. Kapanmadan ulan kapandı ya. Destansı sandıktan ne çıktığını göremiyoruz arkadaşlar böyle kapanınca. Devam edelim açmaya. Nerede kaldık? Aa, buralarda daha... Evet, bunu aldık. Şuradan bir şov zamanı giriş hareketi. Giriş hareketi saçma birkaç tane daha smaç animasyonu olsaymış daha güzel olurmuş. Daha hala yükselen yok bunlardan. 1500 paramızı toplayalım. Evet. Bakalım. İyi ya, fena özel güçler gelmedi. Şu sandığı en son alacağım ya. Kilitleniyor. Sonra geri dönüp alacağım onu.
Selamun aleyküm.
Hayda. Biri kanala abone mi oldu? Ne yaptı? Katıla abone oldu galiba biri. Katıla abone olunca arkadaşlar bu ses geliyor. Çok komik bir ses bu. <laughs> Yani bunun videosu da çok komik. Bir gün yayında denk gelirseniz izleyin. Çok güzel bir gif yaptım oraya. Daha sonra bizim Uci ile beraber yaptım. Tanıyorsunuz Uci'yi zaten. Evet, ters smaç. Bu güzel. Ha, şu ayakkabıyı da toplayalım. Siyah şeritli ayakkabı. Şuradan bu kaldı. İnşallah kapanmaz. Ah, bu sefer kapanmadı. Vallahi kapanmadı bu sefer. Buzlama 15 tane oldu. Jack, Connor, Ham, Jax, Joe, Griff, Beard, Big Man, Angry Monkey, Big Wolf, Nadir Koç geldi. Destansı Koç geldi bir tane de.
Evet arkadaşlar, bir sürü yeni karakterler yükseldi falan. Herhalde hepsini açtık. Bir şey kalmadı. Kış sezonunda böylelikle bitirmiş olduk. Bayağıdır girmiyordum gerçi. Şöyle takımı göstereyim. Az kalmış 4. seviyeye. 4. seviyeye yine az kalmış. Bak birkaç tane daha açsaymışız bu gelecekmiş. 3. seviyeye az kalmış. Şimdi arkadaşlar bu hesabı kapatacağım. Diğer hesabıma gireceğim. Bu hesap biraz daha fazla para yatırdığım bir hesap arkadaşlar. Bizim Erol'u biliyorsunuz. Kardeşim gibidir. Çok severim. O verdi bu hesabı. Daha önce beta sürümünde oynamış. Ondan al. O verdi. Dedi abi ben oynamıyorum sen oyna dedi. Ondan sonra şunu yukarı atalım. Evet. Burada sezon birincisi olmuşuz galiba ya. Gözükmüyor ama. Şöyle sandıklarımızı açalım. Burada biraz daha yüksek elmasımız var. 911 elmasımız var. Bakalım burada kış sezonu ne kadar etkinleştir diyelim. Acaba gerçekten bir indirim geldi mi? Aa, düşmüş. Herkese düşmüş arkadaşlar. Herkese düşmüş. Bitirince değilmiş. Bakın burada geldi. Herkese düşmüş bu. Ben de dedim bitirince mi oldu falan da. Yok, bitirince değilmiş. Burada da bitirmeye biraz var. 27'deyiz. Şimdi şu kilidi açalım. Onu izlemeye değmez. Burada şöyle bir karakterimiz var. Ha, burada şeylerimiz var ya. Şunları açalım diyeceğim de kapanacak diye korkuyorum yani. Ah, kapanmadı. Evet arkadaşlar, destan sandıklarımızı açalım hemen. Kafasına göre bazen kapanıyor, bazen kapanmıyor. Mesela şimdi ne oldu? Hiç bilmiyorum. Şu an saçma oldu mesela. Evet, kapandı ve leş gibi kapandı yani.
Bunda kapanma bari. Ha. Birinde kapanıyor, birinde kapanmıyor herhalde. Bakalım yeni bir yükseltme gelecek mi? Herhalde gelmedi. Aynen. Burada zaten seviye 6, seviye 3, seviye 2 şu şekilde. Güzel bir kadromuz var. Süper güçlerimiz fena değil. Şurada 6 tane süper gücümüz varmış. Acaba şununla değiştirelim. Aynen. Hatta şunu da şöyle yapalım ki. Çok da fazla özel kullanmak istemiyorum ama ne olur ne olmaz. Şunu da bombayı koyalım. Şuraya da. Taş. Neyse böyle kalsın bomba. Şimdi birkaç maç atalım arkadaşlar. Burada önceki sezonda birinci olmuşuz. O yüzden 3 tane şey sandık geldi. Acaba ikinci mi olduk yoksa ya? Normalde gözükmesi lazım. O da gözükmedi. 2x taraftar takviyesi. Ama bunlar artık canlı yayında oynarız ya olmazsa. Şimdilik öyle takılmalık. Birkaç maç atalım. Destansı koçumuzu atalım hatta. İkisine de Şöhretler Ligi'ndeyiz arkadaşlar. İki çarla birden. İki çara birden yetişmek de zor oluyor ama. Arkadaş bu nedir ya? Ayıp ya. Ne yaptın sen ya? Hepsini altı mı yaptın? Daha yeni başladın. Bak ya. Oyunda bir yavaşlama mı söz konusu? Evet, çok güzel.
Çok güzel be. İşte bazen para etmiyor arkadaşlar. Bilek, bilek lazım bazen. Hop. Hadi be. Curry. Aha. Çok yedik lan blok. Hop. Panik yaptı rakip. Çok güzel. Gel gel buraya gel. Daha dur, daha benim özellerim var. Hop, LeBron James'e de bir James Harden bloğu. Ya kardeşim işte bazı şeyler parayla değil bilekle oluyor. Böyle mor göz olursun. Böyle çatır çatır özel kullan. Fransızmış ya bir de. Toplayalım. Bir maç daha yapalım madem. Aha. Şuradan bir özel gücümüzü tamamlayalım ya. Bir saniye arkadaşlar. Özel güç önemli çünkü görüyorsunuz rakipler hep özel güçle oynuyor. Şuradan bir özel güç tamamlamamız lazım. Şunu koymuşuz. Bunlar seçili zaten. Ayna koyalım ya oraya. Rakip bizi kullanırsa biz de ona karşı kullanırız. Bakalım sıradaki rakibimiz kim olacak? Lofamir 3 galibiyet oranı var. Arkadaşlar bu ne ya? Herkes mi fullledi çarını ya? Bir haftadır falan girmiyorum. Herkes fulllemiş çarları.
Çok güzel bir hareket. LeBron'dan da çaldık topu. Hadi be. Bu olmadı. Bu da hiç olmadı. Çok güzel. Şimdi onun enerjisi yeşil. Şu an kaparsa üçlük atabilir. O yüzden enerjisini bitirmeye çalışacağız ve bitti enerjisi. Çok güzel. Bunu da kaptık. Harika oldu. Hadi be. 19-12. 21-12 oldu. Şöyle buzlama yapalım. Çok güzel ve buzlaması boşa gitti. İyi de bomba yapıştırdık orada. Ve son anda rakip kaçtı yine. Evet arkadaşlar. Videomuz çok uzun olmasın arkadaşlar. Yüklemesi çok uzun sürüyor sonrasında. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Canlı yayın açacağım. Şu an canlı yayın limitimde olduğu için açamadım. Kusura bakmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.